İyi günler sayın seyirciler. A C R Medya'da bugünkü konuğumuz Gölcük Trabzonlular Derneği Başkanı Sayın Selami Bulut. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz bir Kasım'da Türkiye, tüm Türkiye sandığa gitti.
Hı hı.
Ee, Kocaeli'de yüksek bir oy oranda AK Parti oy, oy aldı. Ee, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, e, AK Parti sadece Kocaeli'de yüksek oranda oy almadı. Yani yedi Haziran seçimleriyle bugüne baktığın zaman yüzde on oranında bir oy artışı var. yüzde dokuz gibi bir oy artışı var. Bunun sebepleri nelerdir? Sebepleri bana göre tamamen muhalefettir. Alternatifsizliktir. İstikrar, insanların istikrar istemesidir. Ben özellikle şundan bahsedeyim. Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanıdır. İnsanlar şunu istemiyor. Her şeye hayır. Neden hayır? Sebep ne? Veya e, şöyle söyleyeyim. Hayır diyorsun, hayırın sebebini yazılı açıklamayla yapıyorsun. Türkiye'de şu anda yüzlerce televizyon kanalı var. Bir sürü medya aracı var. Tüm Türkiye basın mensupları senin genel merkezindeyken sen o insanlara bir yazılı metin veriyorsun. Yani bunu alın. Benim bugünkü açıklamam bu. Sayın e, Başbakan Sayın Davutoğlu çıkıyor. Neden koalisyonun kurulmadığını anlatıyor. M H P ile neden anlaşamadıklarını anlatıyor. Sayın Bahçeli de bunu yazılı açıklamayla anlatıyor. Ee, insanlar şunu istiyor artık. Konuşan lider istiyor. İnsanlar sevilen yüzlerle, yani siyaset şudur. Siyaset, sivil toplum örgütleri, yaptığınız herhangi bir iş, yani toplum adına bir şey yapıyorsanız bu topluma rağmen, halka rağmen yapılacak şeyler değildir. Yani sevilmeyen yüzlerle, sevilmeyen insanlarla siyasette başarılı olma şansınız yoktur. Sayın Devlet Bahçeli bence artık Milliyetçi Hareket Partisi tabanında bile kabul görmeyen bir liderdir. Çünkü yani yaptığı davranışlarla Milliyetçi Hareket Partisi'nin tamamen aksine, tabanın aksine, yani taban farklı düşünüyor, Milliyetçi Hareket Partisi farklı düşünüyor. Neden Sayın Devlet Bahçeli diyorum? Bugün baktığımız zaman C H P oy kaybetmedi. Yani AK Parti bugün yüzde on, yüzde dokuz gibi oy potansiyelini arttırmışsa kayıplar da var bugün M H P'de var.
M H P'de var.
Başka bir yerde kayıp yok. H D P'de kaybolan oyların bir kısmı, belki AK Parti'ye bir kısmı C H P'ye gitmiştir. Dolayısıyla e, burada başarısız olan bir lider vardır. Bu da Sayın Devlet Bahçeli'dir. Ama şöyle bir açıklaması var. Gene o meşhur yazılı açıklama. Tüm kadromuzla işimizin başındayız.
İş yok ki başı olsun bunun. Sonuçta burada, burası benim dükkanım diyelim. Ne iş yapıyorsun burada? Hiçbir şey. Burada ne kamera var, ne televizyon var, hiçbir şey yok. Yani demek ki burada bir iş yok. Sayın Devlet Bahçeli de bir iş yapmıyor aslında. Bir iş yapmadığı için veya nereye hizmet ediyor? Yaptığı siyasi anlayışla nereye hizmet ettiğini ben anlamış değilim. Dolayısıyla ben kendisini başarısız buluyorum. Bugün AK Parti'nin iktidar olmasında yüzde dokuz gibi oy potansiyelini arttırmasında sağ olsun Sayın Devlet Bahçeli'nin büyük emeği vardır.
Evet efendim. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Milletvekili adayı Sayın Saffet Sancaklı'nın seçimden sonra bir açıklaması oldu. Bu açıklamada AK Parti milleti kaos ortamıyla korkuttu dedi. Siz buna katılıyor musunuz Mi- e, Saffet Sancaklı'nın açıklamalarıyla, yoksa sadece oy kaybının nedeni Devlet Bahçeli mi?
Ben Saffet Sancaklı'nın açıklamalarına katılmıyorum. Şundan katılmıyorum. Toplumla yani Türkiye'nin geneline bakmak lazım. Saffet Sancaklı bir televizyon programında çıkıp bunu anlatmıştır ama bundan kaç kişi etkilenmiştir? Çok az insan. Önemli olan burada liderin ne yaptığıdır. Lider ne yapmıştır? Her şeye hayır demiştir. Taban ne demiştir? Taban böyle bir şey istememiştir. Şöyle düşünelim. AK Parti koalisyonu istememiş olsun. Devlet Bahçeli bunu bile çıkıp anlatamamıştır. Anlatmamıştır. Anlatmayışından dolayı, anlatmadığından dolayı ben soruyorum. Sayın Bahçeli kime hizmet ediyor? Hangi siyasi partiye hizmet ediyor? Demek ki tabanına hizmet eden bir siyasi lider değildir. Her şeye hayırlı olmaz bunlar yani. Türkiye'nin bir gündemi vardır. Gündem bellidir. İnsan bazen bir şartlar koyarken bu şartları ve Türkiye'nin gündemini göz önüne alarak şartlar koyar ve Türkiye'nin gündemini göz önünde tutar. Sonuçta bugün ticaret yapan insanlar var. Ciddi anlamda iş adamı olan insanlar var. Muhalefetin bu tutumunu görünce C H P'li, M H P'li olan benim tanıdığım birçok insan var. Hem C H P'li hem M H P'li. Amacı nedir bunların? Siyasi istikrar diyor. Örneğin müteahhitlikle uğraşanlar şunu diyor. Akşam yatıyorum demirin fiyatı bir buçuk, sabah kalkıyorum bir altı yüz.
Evet.
Ciddi anlamda arada büyük bir fark var. Buna sebep olan da muhalefet liderleridir.
Yani siz diyorsunuz ki yani Sayın Devlet Bahçeli tabanıyla iletişimi kuramadı. Gerekli iletişimi kuramayıp AK Parti'nin anlattığı gibi koalisyon kurulamamasının sebeplerini tabanına anlatamadı, halka anlatamadı.
Hem o var hem de e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde çok sevilen insanlar var. Örneğin bir Meral Akşener.
Yani taraflı tarafsız, milliyetçi olan olmayan, örnek Sinan Oğan.
Sinan Oğan. Evet.
Yani bunlar sadece milliyetçiler tarafından değil, diğer partiler tarafından da sevilen, düzgün ve dürüst bulunan insanlar. E siz buna rağmen yani toplum tarafından kabul görmüş insanları sebepsiz yere, gereksiz yere işte adaylık dışında, grubun dışında bırakırsanız mutlaka bu toplum buna sessiz kalmayacaktır. E bu toplumun bunu tepkisini göstereceği yer neresidir? Sandıktır. Bu toplum da, bu halk da sandıkta gereken tepkiyi göstermiştir. Dolayısıyla zaten sonuç ortadadır. yüzde elli gibi bir kaybımız vardır, kayıp vardır. E, otuz dokuz milletvekili, yani yedi Haziran'la bir Kasım arasında otuz dokuz milletvekili kaybı vardır. Gerçek budur. Yani halka rağmen siyaset olmaz.
Evet. Sizin e, siyasetle ilgilendiğinizi biliyoruz. İleride aktif olarak siyasette yer almayı düşünüyor musunuz? Düşünceleriniz nelerdir?
Yani şimdi siyasette varız tabii ama şöyle bir şey vardır, gerçek şudur. Bizim olmak istememizden öte önemli olan insanların, çevremizin, eşimizin, dostumuzun bizi istemesidir. Yani biz tek, tek başımıza bir bireyiz. E bir birey tek başına ne yapabilir? Eğer toplum sizi isterse zaten başarılı olacaktır. İşte bugün yani az önce anlatmaya çalıştığım o, topluma rağmen, millete rağmen ben varım deseniz bile başarılı olmanız mümkün değildir. Önemli olan çevrenizin, eşinizin, dostunuzun toplumu sizi istemesidir.
E, bir de otuz bir Ekim gecesi yaşananlar var kentimizde. AK Parti vakıf yardımı adının altında kolilerle erzak dağıttı. C H P ve H D P'nin buna tepkisi çok büyük oldu. Sizin bu konuda düşünceleriniz nelerdir? Bunlar doğru mu? Yapılması gerekenler mi? Ancak AK Parti'den buna kesin bir dille yalanlama geldi. O koliler bizimle bağlantısı yok. Vakıf dağıtıyor bunları dedi. Sizce doğruluk payı nedir bunun?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben tabii öyle bir şey duymadım ama toplumda Türk insanında zaten bir yardımlaşma kültürü vardır. Ama biz bunları genelde seçimden seçime yaşıyoruz. H D P'nin buna tepki göstermesine anlam veremiyorum. Sonuçta H D P denen parti e, Türkiye'de şu anda mecliste kaç tane vekili var bilmiyorum, elli üç, elli dokuz mu?
elli dokuz, elli sekiz, elli dokuz.
elli dokuz diyelim. E, H D P'nin milletvekillerinin bazılarının P K K'ya lojistik yardım yaptığını biliyoruz. H D P'nin milletvekillerinin bazı akrabalarının dağlarda olduğunu, P K K kamplarında olduğunu biliyoruz. Şöyle söyleyeyim, bu ahalilerin aynı zamanda benden alınan, sizlerden alınan vergiyle Bu ülkeden Türkiye Cumhuriyeti'nden maaş aldığını biliyoruz. Sonuçta e, bu topraklar kanla kazanıldı. Çanakkale'yi, Sakarya'yı, Kurtuluş Harbi'ni unutmayalım. Böyle bir ülkenin meclisinde hainlerin olmasını ben yani kendime yediremiyorum. Benim kanıma dokunuyor açıkçası. Yani sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmesini isteyen insanlar bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisinin çatısı altında ve Türk insanının e, işçisinden, memurundan, asgari ücretlisinden, yani düşünün asgari ücretliden alınan vergiyle bu hainlere maaş ödeniyor. Ben bunu hiç doğru bulmuyorum. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti için utanç verici bir durumdur. H D P gibi bir siyasi partinin meclis çatısı altında olmasını da kınıyorum.
H D P demişken, e, H D P'de biliyorsunuz oyları yedi Haziran'a göre yüzde ilimizde yüzde iki azaldı. Bunu siz neye bağlıyorsunuz? Artan terör olaylarına mı? Yoksa AK Parti'nin Dilovası, Gebze bölgesinde yaptığı seçim politikalarına mı? AK Parti sizce dersine bu sefer iyi çalıştı mı?
E, AK Parti dersine iyi çalıştı. Sonuçta e, yedi Haziran seçimlerinde ne asgari ücretle ilgili ne taşeronlarda çalışanlarla ilgili bir seçim beyanı yoktu. Ama bir Kasım seçimlerinde bu beyanları da vardı. İşte asgari ücret bin üç yüz olacak. Taşeronlarda çalışanlar kadroya alınacak. Dolayısıyla bu da bir seçim beyanıdır, seçim yatırımıdır. Mutlaka bu çalışmaların etkisi vardır. Ama burada şu unutulmamalı. Selahattin Demirtaş'ın P K K sizi tükürüğüyle boğar demesi, işte olağanüstü hal, hal ilan edilen, olağanüstü hal bölgesi ilan edilen yer, yerlere yürüyüş, yürüyerek gitmeleri, işte orada askerimizle, polisimizle münakaşaya girmeleri, diyaloğa girmeleri mutlaka bu halkın nazarında bunun da etkisi vardır. Bana göre yani şöyle diyeyim, kayıp da değil yani ne kaybı ya, hainler yüzde on, yani yüzde onu geçmiş bu adamlar. Sonuçta e, Türkiye Cumhuriyeti'nde vatanın bölünmesini isteyen bir grup hain yüzde on barajını aşmış ve meclisteler. Bana göre bu kayıp değil, hiç olmamaları lazım bana göre. Olması gereken budur. Ama ne yazık ki varlar yani. Bu da bir e, gariplik ve tuhaf bir şey diyorum yani.
H D P seçime parti olarak değil de bağımsız olarak girdiği zaman bu kadar tepki almamıştı. Sanki insanlar o zaman e, o insanları bir H D P yanlısı olarak görmüyor muydu? Niye tepkiler bu kadar fazla değildi? Ya da tepki görmelerinin sebebi yüzde on barajını geçmeleri mi?
Şöyle söyleyeyim. E, bu vatanın ekmeğini yiyen ve ihanet eden mutlaka bir gün o kurşunu da yiyecektir. Yani herkes hak ettiğini bulacaktır diyorum burada. Ben e, Yani tek başına yürümesi mi değil, bugün işte aramızda arkadaşlarımız var, eşimiz, dostumuz var. İşte ben H D P'ye oy vereceğim diyen bir insanla aynı masada oturamıyoruz. Neden? Çünkü aramızda görüş ayrılığı var. Yani mutlaka bundan rahatsız olanlar da var. Yani bunda mutlaka H D P'ye oy verip doğru olduğuna inanan samimi insanlar da var. Ben onları yadırgamıyorum. Onları eleştirmiyorum. Ama şu bir gerçektir. Ee, yani belki şimdi işte barajı aşmaları toplumda daha büyük bir tepkiye yol açmıştır. Bana göre bu tepki olmalı da çok fazla bir tepki değil aslında. H D P şunu yapmasa, yani P K K'ya destek olmasa, şu bir gerçek ya bakın, e, askerimiz ölüyor, polisimiz ölüyor, öğretmenlerimiz ölüyor, doktorlarımız öldürülüyor, evinde infaz ediliyor emniyet güçleri. Bu ülkede barış yürüyüşleri yapılmıyor. Yani bunlar olduğu zaman da barış yürüyüşü yapılması gerekmiyor mu? Bu ülkede gerekiyor. Niye? Onlar bu ülkenin evladı değil mi? Onlar bizleri korumakla mükellef değil mi? Evet, bizleri korumakla mükellef. Ama dağda hainler ölmeye başlayınca barış yürüyüşleri başlıyor. Ben bunu da doğru bulmuyorum. Sonuçta bu barış yürüyüşü hepsi bu vatanın evladı. Ama hainler için barış yürüyüşü yapılmamalı. Ben bunları da tasvip etmiyorum.
Son olarak bir Kasım seçimleriyle ilgili genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden Selami Bey?
Genel değerlendirmem şudur. Yani burada herkes şapkasını önüne koymalı. Özellikle muhalefet burada önüne koymalı. Yani birileri bu sonuca rağmen ben hala başarılıyım diyorsa başarıya nereden baktığına bakmak lazım. Yani hem oy kaybedeceğim hem başarılıyım. Buna nereden bakıyoruz? Başarı denince aklımıza ne geliyor? Veya bunların başarı anlayışı ne? Ben bunu anlamış değilim. Başarı şudur. Ben seksen milletvekili almışım. Oyun yüzde on altı. yüzde on yedi olursam başarılıyım. yüzde otuz olursam başarılıyım. yüzde otuz beş olursam başarılıyım. Hem oyun düşecek hem başarılıyım diyeceğim. Ben bunu doğru bulmuyorum. Ee, burada alternatifsizlik ve insanlardaki e, nasıl diyeyim, işte istikrar olması, özellikle iş camiasında, ticarette insanlar e, istikrar için AK Parti'ye oy vermiştir. Burada şunu da unutmamak lazım. Ee, burada AK Parti mi çok başarılı olmuştur, yoksa muhalefet mi hiçbir şey yapmamıştır? Bence burada muhalefet başarısız olmuştur. Ve alternatifsizlikten dolayı da AK Parti tek başına e, oyunu yedi Haziran'la bir Kasım arasında yüzde dokuz gibi çok ciddi bir rakam artırarak tek başına iktidara gelmiştir. Sonuçta hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur diyorum. Ve sizlere de teşekkür ediyorum.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz değerli zamanınızı bizlere harcadığınız için.
Estağfurullah.
Sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz Gölcük Trabzonlular Derneği Başkanı Sayın Selami Bulut'tu. Sorularımızı yanıtladı kendisi. Değerli vaktini bizlere ayırdığı için teşekkür ediyoruz tekrar. İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.